Atıyor yani. Hani sakladıydık, kimsenin haberi olmayacaktı.
Ama biz...
Ulan Allah Allah. Şimdi
Sen orada mıydın, duydun mu?
duydum ne yaptığını, ne ettiğini. Ali Osman hoş geldin. Yağlı müşteri. En önü kapmış. Kredi kartının da hesabını yapıyor, buraya oturmuş. Şimdi Mustafa abiyi gördü. Mustafa abi kolay kolay evden çıkmaz.
Gördüm. Evet.
Kefeni. O Asiye ablamı gördü.
Evet. Evet, hoş gelmiş canım benim.
Ya, ya, e, modacı ablam. E, neydi ismi?
İngiltere'den misafir getirdim diyor bak. Yabancı misafirlerimiz var.
Aa, İngilizce konuşar mı? Aa, e, Türk, Türk mü? O da kızı mı? Maşallah bir buçuk kıymanı yedi. Ablam da benim gibi iştahı yerinde. Ay içim cız etti vallahi, şey yapma. Gel gel. Şimdi
Ne münasebet, gözüm açıldı artık. Seni de görüyorum.
sağ taraf, sağ taraf görmüyor.
Seni de görüyorum yine diyorum ki çok görüyor artık. Çap, çapkınlık falan da yapamaz artık.
Cin gibi oldu cin. Tabii canım, yapa yapa bir hal olduk zaten. Herkes bizi bekliyor nerede kaldı diye.
Çok değerli <laughs> arkadaşım sağ olsun.
He, hıyarlık parayla sanki. Yani ulan evin yolunu zor buluyoruz. E, dur oku kağıt bak okum ne?
Mustafa Kefeli ve Asiye Kefeli e, arkadaşımıza, hanımefendiye, değerli dostlarına şu İngiltere'den çok teşekkür ederim.
Ay abim benim. İngiltere'de geldi. Durumu iyi ablamın yanında şarap içiyor.
Sağ olsunlar. Çok sağ ol canım benim.
Çünkü herkes içemez o şarabı yani.
E, Avukat Özge Akar.
Afiyet olsun.
Nerede oturuyorlar?
Şimdi biz İstanbul'da da sıkça beraber olduğumuz için Mustafa abiyle.
Nerede?
Beni, beni tanıyor İngiltere'de.
Çok teşekkür ediyorum
Safiye'yi mi? Çok iyi tanıyor. Safiye Ayla'yla karıştırmıyorsun değil mi?
Özge Hanım'a. Sen ne diyorsun Faik?
Aman abi.
Sen de git de gözlerinden bir ameliyat ol.
Ha, dur orada şey vardı.
Ne var?
Şimdi nerede vardı orada bir...
Ne var canım?
Aa bak şimdi e, İzmir'de bir senin de benim de bir hayranım var.
Ne? Evet.
Avukat Özge Hanım. Burada değil ama şampanya gönderdi bize.
Ay çok teşekkür ederim. Bugün şampanyalarımız iyi geldi yalnız.
Yani iyi geldi.
Değil mi? Mekanı.
Pazartesi günü ödemeyi yapan sırtı yerden kalkmaz zaten. Kaşıntısı. Bir de sanki eker ayranı açıyorlar. Ulan bu şampanya yavrum. Yani fark etmiyor yani şey değil. Ne? Tabii Amerika'dan geldi, bu adam bu evde ne işi var dedi. Beni tanıyamadı. Hemen Fatih Hoca'ya götürdüm. Hocam bu Safiye dedi beni mister Öztürk diyor bana. İsmi de Amerika'ya gitti geldi değişti. Heh, oğlum ışıkları yakın ya. Bir görelim insanların suratını.
Evet. Evet.
mister Öztürk diyor bana. Ee, şey yapamadı şimdi tanıyor abi sağ olsun. O, ha.
Faik. Şu şöyle önce havalanıp da aa, sonra yere düşen kuşundan anlasın.
Ya manyak mısın sen? Onu nasıl anlatacağım burada?
E önce havalanıp da sonra düştü yere düşen kuşunu anlat önce. Bir anlat.
Ya o öyle değil, öyle değil o.
Anlat.
Şimdi Şimdi öyle değil. Şimdi bu bizim e, Mısır çarşısına bu telefonlar açık değil değil mi?
Evet, şu kuşunu anlat. Evet. Ha.
Sibel Hanım zayıflama sistemini kurmuş Sibelcan. Safiye dedi ki Safiye bu otları al, kaynat, iç, bir haftada beş kilo veriyor dedi Safiye'ye. Herkesin vücudun kimyası farklı. Neyse Safiye git bunları al dedi. Mısır çarşısına gittim. Otlardan aldım. Çıkışta orada kuş satıyorlar. Kanarya gördüm. İki tane. İki tane kanarya aldım. Evde boş kafes var. Besleriz dedim evde. Kanaryayı da adam manav kese kağıdını üç dört yerde yırttı. Kuşlar içine koydu. Eve geldim. Masanın üzerine koydum. Maç seyrediyorum. Safi, maç bitti. Safiye dedim burada poşet vardı. Ne yaptın dedi. Hepsini buzdolabına koydum dedi. Lan ne yaptın dedim. İçinde kuş vardı. Ne kuşu dedi. Neyse poşette kuşları çıkartıp kuşlar serse-, sersemlemiş böyle kendinden geçmiş. Eskiden derler ya işte tentür diyor koklatırsan, tiner koklatırsan kendine gelir. Kulak pamuğunu aldım. Batır şeyde balkonda bir şişede benzin vardı. Kulak pamuğuna batırdım aldım. Kuşa koklattım. Öbür kuşa kok. İkisi evin içinde uçmaya başladı kuşlar. Kendine geldi. Kuş bir anda yere düştü. Safiye buna bir daha benzin ver diyor.
Bunun benzini bitti dedim.
Ha, bunun benzini bitti.
Kuşun, he, kuşun benzini bitti diyor.
Ulan kuşun benzini biter dedim ya, şey yaptım. Yalnız şunu samimiyetle söyleyeyim. Bugün doğum günü var.
Evet.
Yani aramızda bazı arkadaşlar var. Altı ayda bir doğum günü yapıyor hediye gelsin diye. Duygu, tabii Duygu'nun kocası Muharrem. Benim erkek kardeşim de ne zaman ekonomik sıkıntıya girse onları sünnet yaptırıyor. Hediye gelecek diye. Kim ne taktı diye. Baktırıyoruz. O yeğenim bir gün dedi ki am-, amca dedi, ne olur dedi, ben olmam dedi. Çok ağrıma gidiyor dedi, yatakta oturmaktan dedi. Taktan. Bir gün Safiye'yle bir düğüne gidiyoruz. Safiye dedim, kasadan bir şey al. Düğüne gidiyoruz dedim, takalım dedim. Gittiğimiz düğün sünnet düğünü. Oturduk, sünnet çocuğu yanımıza geldi. Safiye yanlışlıkla kasada bilezik almış. Çocuğun yakaya bileziği taktık. Çocuk sağa sola koşuyor, bizim bilezik sallanıp duruyor zaten. O yüzden şey yok. Bir gün sponsorlu şeyleri severiz. Ali Osman yanlış anlama. Yani hediyeleri severiz bedava geldiği için. Bir gün adam biri dedi ki Faik Bey dedi yuvarlak yatak yaptık. Sizin eve hediye edelim dedi. Dedim ki ya dedim Safiye bir yatak hediye etmek istiyorlarmış bize dedim. Olur dedi göndersinler. Yuvarlak yatak geldi. Bir düğmeye basıyor bu tarafa dönüyor. Bir düğmeye basıyor bu tarafa dönüyor. Bak gece saat on bir mi on iki mi ne Safiye bir düğmeye bastı yatak fır dönmeye başladı. Bizi attı kenara.
Lan yatağı durduramıyoruz. O düğmeye bas, bu düğmeye el ele tutuşak dedim. Yatağı bir iki atlayak, yatağı kırak dedim. Bizim oda oldu pavyon gibi. Bir, iki, üç de atlıyoruz. Lan e, evde, evde altta çalışanlar var. Bunlar, bunlar yukarıda ne kalkıyor diyecek ya.
Doğru söylüyor. Bir halt yediğin yok da.
Başımıza... Ya Safiye şimdi şimdi, şimdi Safiye o yatağı alırken çarşaf parşaf almış yatağı. Celal abi bir dakika. Çarşaf almış. Akşam yatıyor, sabah yerde uyanıyor. Pijama benim ipek, gündüz giyiyorum normal. Sabah kalkıyorum ki Fatih Ürek gibi olmuşum. Omuzdan askılı şort gibi pijama. Ulan dedim bu işler dedim bize göre değil dedim Safiye dedim. Şimdi bu akşam düğün var. Bu akşam burada eğlence var. Bizim işimizde insanları eğlendirmek gül. Gül.
Eğlendirelim Şımart Beni'yle.
O
Şımart Beni mi yapalım, şu öbür şarkıya mı girelim?
şımart beni yapalım.
Şa- evet.
O şımart beni.
Burada. Şım, şımart Beni yapacağız ama bir de doğum günü parçamız da var.
Oğlum Celal abinin durumu sırası.
Şımart Beni'den sonra doğum günü parçası okuyalım. Tamam mı? Burada şey de dönsün var.
Nasıl gidiyor?
Bu klibimiz de dönsün arkada.
Ee, welcome to Turkey.
Tamam mı? Bu Şımart Beni şarkım. Ye.
Turkey. Bu problem, ben problem. Abla Türkçe biliyor değil mi? Biliyor ha. Biliyor musun? Ay canım benim maşallah. Allah şansını bol etsin. Kaç yaşında abla? Üç yaşında. Maşallah. Ama iştahı kes abla, bu oturup bir kuzu yiyor vallahi.
Burada ne oldu?
Ne?
Evet.
E, edemedim. Yani sana takı kusura bakma, çok özür diliyorum. El önünde de oturuyorum maşallah kurbağa gibi. Ya Safiye abla şimdi yine bir gün sıkılmadınız değil mi?
Faik sen sıkılmadık hayatım sen.
Temmuz ayında bir araba aldık Safiye ile. Antalya'ya gidiyoruz. Alttan ısıtmalar ön koltuğun açmış bu nereye bastıysa her yarım kıçımız pişti. Bir türlü durduramıyoruz. Hangi düğmeye basacağız, nasıl duracağız çözemedik. Her yarım saatte bir arabayı durduruyoruz, başlıyoruz şey. Üç tane havlu koydum. O otellerde çaldığım havlularda Bülent Kaya duymasın. Arabayı serinletemedim. Yani altından. Onun için maşallah Safiye abla da senin gibi. Yani çok.
Aa, hiç de öyle değilim. Kilolu muyum?
Tabii üç tane korseyi zor giydirip çıkarttık. <laughs> Nereye kadar? O korseyi yukarı çekeceğiz de anamız ağlıyor. Evde çalışan kızla ikimiz. Senin. Yani.
Ay Faik her şeyi ortaya döktün yani.
Neyi dökmüşse sen tutuyor, ben meme ameliyatı oldum. Sana ne Seda Sayan'dan? Seda Sayan'da para var, pul var. Dünya umurunda değil Seda Sayan. Dinar'da deprem olsa bir hafta haberi sorun oluyor Seda'nın yani. Seda'nın ama Allah kimsenin sorununu Ajda Pekkan gibi yapmasın. Buralarda parça kalmadı, alıp takacak yukarıya.
Ay Faik sen ama dedikoducu oldun. Git hadi.
Var mı?
Git.
Dur bir şımart beni okuyalım.
Ha, ay şımart beni. Şımart beni Faik. Hadi.
Ha.